Merhaba arkadaşlar. Ben Ömer ve bugün FIFA çekiyoruz arkadaşlar. Bugün FIFA oynayalım dedik. Adım Galatasaray arkadaşlar. Ben Galatasaraylıyım. Siz hangi takımsınız? Yorumlara yazabilirsiniz. Yanımda da Muhammed var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben de arkadaşlar Beşiktaşlıyım.
Evet arkadaşlar, Beşiktaşlı görevlerden birkaç tanesini yapmışız. Onları bir alalım. Arkadaşlar bu arada Messi mi Ronaldo mu?
Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Messi mi Ronaldo mu?
Ben Ronaldo diyorum.
Bence de Ronaldo arkadaşlar.
Messi sevenler de vardır belki.
Ronaldo bu dünya şampiyonasında yenildi ama olsun.
Olsun. Kerem Aktürkoğlu da iyi oyuncu. Cenk Tosun var sitede. Beşiktaş'ta. Bu da iyi. Ücretsiz şey gelmiş, şunu almışlar. Ona oyuncu çıkmıyor çünkü ücretsiz falan diyor, çıkmıyor arkadaşlar. O zaman bir tane maç atayım arkadaşlar. 3 maç atacağım. Şöyle arkadaşlar buradan şeye gidiyorsunuz. Gerçek oyuncuyla. Hadi bakalım.
Bulunsun arkadaşlar oyuncu. Ben oynamayacağım arkadaşlar. Ben izleyeceğim çünkü çok bilmiyorum oyunu.
Evet arkadaşlar. Karşıya Ahmet CC birisi gelmiş. Manchester United seçmiş arkadaşlar. Ben birkaç tane Galatasaraylı oyuncu koyduğum için atak düşük. Süper Lig oyuncuların çok güçlü yapmıyorlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar oyun başladı.
Evet arkadaşlar, İngiliz spiker indirdim ben. Normalde Türkçe yoktu. Türkçe indirdim ama Türkçe yoktu. O yüzden İngilizce indirdim. Yani İngilizce diye.
Oyun başladı arkadaşlar. Hadi bakalım.
Arkadaşlar şöyle pas Merino ver pasını. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo ver, helalsin. Messi, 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 ay Messi.
Messi hadi. Messi atar. Ulan karşıya kaptırdı Messi.
Evet, pas mı bu Messi? Hadi Kostic, yok bir şey. Bremer. Ne oldu?
Hayda ne oldu? Biz bir şey yapmadık.
Biz bir şey yapmadık ki ya.
Hayda.
Neyse. Vur. Muslera adamsın. Muslera iyi kaleci arkadaşlar. 79 güç ya, normalde 91 hali de vardı. Ronaldo niye kasmıyor?
Arkadaşlar oyun bazen kasıyor. Neden bilmiyoruz.
<laughs> Arkadaşlar normalde benden kasmıyor, bazen kasıyor.
Bazen böyle oluyor işte.
Anlamadım. Normalde hiç kasmaz bende. Hayır, karşıdaki offside. Offside arkadaşlar, çok iyi. Orada pas mı verilir?
Biz nereye kullansak? Şöyle. Oğlum nereye atıyor? Mesela oraya mı attı? Neyse. Messi. Messi koş Messi. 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 İleri atacak Messi. Ronaldo.
Celso Borges. Jonathan Clauss. Pellegrini. Possession one.
Atacaklar. Atamazlar. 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 Mertens.
Arkadaşlar bugünkü gelecek videolardan biri de Minecraft'ın 3. bölümü.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlı geçecek. Mağaralara girebiliriz. Yeni yerler keşfedebiliriz.
Sonra arkadaşlar Karga Simülatör 2021 Türkiye oynayacağız.
İzlemeyi unutmayın. Hayır. Messi gol! Direkten döndü, gol attık arkadaşlar. Direkten döndü, gol attık.
Messi.
Messi attı. Golün adı Messi. Golün adı Lionel Messi.
Oo!
Direkten dönüyor. Messi oradan işi hallediyor.
İşte bu arkadaşlar.
Bak bak, Lionel Messi.
So United restart the game. Disappointed to have conceded. Can they come up with an equaliser?
Arkadaşlar bugünkü videolardan biri dediğiniz gibi biri Minecraft'ın 3. bölümü, madenlere girmeyi planlıyoruz. Bir de evi.
Diğer bölümü söylemeyelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Diğer ikisinde sürpriz olsun. Güzel bir oyun o da.
Evimizi tamamlayıp camları eklemeyi düşünüyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Dördüncü bölümde dağlara çıkarız. Üçüncü bölümde büyük ihtimal bir tane mağara bulup girmeyi düşünüyoruz.
Evet arkadaşlar, çünkü demir bulmamız lazım. Set yapalım bir yani.
Hayır, Ronaldo atamadı. Köşe vuruş kullanacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar birinci bölümü izlediyseniz bilenler bilir,
Aynen.
evimizden çıktık arkadaşlar. Creeper geldi ve öldük. Yani Creeper ölmedik de 3 tane zombi geldi. Ona öldük.
Evet arkadaşlar.
Zaten evimizde patlamıştı. Allah'tan çok bir şey yoktu değerli.
Korneri kullandım. Vur. Hayır.
Hayır.
Neyse, devre arası 1-0 öndeyiz. Manchester United alıyor. Maç başladı arkadaşlar. İkinci yarı başladı. Kosic. Merino. Kosic. Doğan. Arkadaşlar ben çok iyi bir spikerim. Messi. Top alamıyor. Ah, Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo orada nasıl atmayı düşünüyorsun? Yanlışlıkla tuşuna bastım.
Hayır, hayır. Hadi. Kap onu kap. Hadi Ömer. Hadi.
Well, it came to
Hayır, hayır, hayır.
Muslera.
Ya Muslera na.
Muslera.
Hayır ya.
Arkadaşlar karşı takım gol attı. Neyse olsun. Muslera'nın da işi zordu.
Bir gol atalım.
Çünkü orada sıkıştı.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Bir sorun olmuştu arkadaşlar da annemiz falan çağırdı.
Cristiano Ronaldo.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Kapı çaldı arkadaşlar, annem falan gelmiş. Devam edeceğiz. Özür dileriz kesimiz için arkadaşlar. Ronaldo. Hayır, hayır, hayır.
Hadi, hayır, hayır, hayır.
Hayır ya.
Hayır ya, hayır, hayır. Yenileceğiz, olamaz. Abi, Muslera ya.
Abi Muslera 91 hali olsa onu tutar da ben 79 hali var ya. 91 olsa uçtu.
Hayır ya arkadaşlar, yeniliyoruz.
Abi oha, nasıl alıyor benden topu?
Will it prove decisive here?
Bremer.
Hadi.
Mertens.
Hadi bir gol. Hadi.
Ronaldo, Ronaldo, Messi.
Hadi.
Messi.
Messi.
Güzel pas ver. Messi ne yapıyor?
Ya Messi ya. Messi ya.
O adam da bize bildiği topu vurarak aldı.
Hadi. Hadi.
Borja, Borja, Borja. Ver pası. Abi.
Hayır ya, gol şansı gelmişti arkadaşlar.
Borja kötü pas verdi arkadaşlar.
Hayır ya.
Borja'nın suçu o kötü.
Hayır, gol yemeyelim. Hayır, hayır.
Abi gol ya. Messi boşta gidiyor.
Hayır. Ya Muslera adamsın be Muslera.
Muslera helal.
İşte bu.
Muslera helalsin Muslera. İyi kalecilik olmaya başladı ama 2-1 gerideyiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gerideyiz.
Abi Messi çok kötü paslar veriyor.
Arkadaşlar Messi pası düşük mü anlamadım ki, çakma Messi mi bu? Messi bu kadar da kötü değildi.
Hayır. Hayır Messi Muslera ya. Abi Muslera Abi 79 hali olmasa uçtu tutmuştu ya.
Ya Muslera ya.
80 veya şey olsa tutmuştu ya. Abi Süper Lig oyuncuları çok güçsüz yapıyorlar ya. Bundan sonra bir maç daha atacağım arkadaşlar. Videoyu bitireceğim sonra.
Arkadaşlar 3 maç atacaktık da bir sıkıntı oldu. O yüzden 2 maç atacağız.
Evet arkadaşlar. Bundan sonra Minecraft 3. bölüm geliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hiç merak etmeyin.
Bugün geliyor bugün.
Evet arkadaşlar, YouTube'da birazcık sesim değişik çıkıyor.
Evet arkadaşlar, normalde böyle değil ama.
Arkadaşlar Messi'nin golünü izleyelim mi? Bak Mertens vuruyor. Direkten dönüyor.
Ve Messi tamamlıyor.
Messi o şutu tamamlıyor. Mertens güzel vuruş, direkten dönüş.
Arkadaşlar sesimiz tablet kötü mü alıyor anlamıyorum ama YouTube'da yani garip çıkıyor arkadaşlar.
Messi tamamlıyor.
5 yaşında çocuk gibi çıkıyor. Neden bilmiyoruz.
O kadar kötü değil arkadaşlar. Da.
Ama biraz da şey olabilirdi.
Genelde YouTube böyle ses çıkartıyor. Neyse.
İyi bir mikrofonumuz olsa keşke. <laughs>
Arkadaşlar siz hangi takımlısınız? Yorumlara yazabilirsiniz.
Ya, evet arkadaşlar.
Eymen'in Eğlence kanalında da dediğim gibi arkadaşlar bizim arkadaşımız.
Eymen bizim arkadaşımız arkadaşlar.
Dediğim gibi 18 abonesi var, onu da çoğaltabiliriz.
Çok
Bizim arkadaşlar bize de abone olmayı unutmayın. Lütfen abonemizi çoğaltalım.
Ben ona söylerim, elinde kaldı video atar arkadaşlar. Hemen çok video atmıyor ama ona söylerim.
Arkadaşlar onun telefonu bozuldu o yüzden. Yoksa o atıyordu bir haftada bir en az haftada bir video atıyordu arkadaşlar ama telefonu bozulduğu için arkadaşlar atamıyor.
Sonra düzeldi ama olsun. Biz 2 günlük 5 video falan atacağız ama arkadaşlar okul açılacağı için çok atamayacağım ama olsun.
Yani 2 günde bir video falan gelir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yine de ben sizi videosu bırakmam.
Ya da bir günde bir video atabiliriz ama işte duruma bağlı.
Evet.
Ama en az arkadaşlar 3 günde bir video atarız en az.
Evet. Ve diğer formumuz geldi arkadaşlar. Bu sefer kazanacağız arkadaşlar. Bu sefer kazanacağız inşallah.
İnşallah arkadaşlar.
Yani 90 kimyam 74.
Muslera güçlü bir Muslera olsa 79'luk olmasa.
Kimya 68, benim kimyam daha yüksek. 74.
Hadi.
Arkadaşlar buradan bir şut deneyeceğim. Pası yükseltince buradan güzel bir tane şut çekiyor diyecektim de adama çarptı.
Evet arkadaşlar hatta Ömer'in orta sahadan kaleye gol atmışlığı var.
Bremer. Evet arkadaşlar önceden atmıştım, sallama değil bu arada, gerçek. Muhammed de görmüştü.
Evet arkadaşlar.
Ronaldo.
Yalan falan diye arkadaşlar.
Ronaldo.
Hadi gol!
Gol!
İlk dakika golü. 7.
Ronaldo!
dakikada bir gol.
Arkadaşlar FIFA Mobil'de şey çok hızlı geçiyor zaman.
Evet.
Ronaldo kaptan arkadaşlar. Kaptan yaptım Ronaldo'yu. Bak bak şuradan ilerliyor. Şutu çekiyor, tam 90'a bir gol.
Gol!
Kaleci çaresizliğe uzanıyor. Cristiano Ronaldo. Hayır.
Hayır, olamaz, olamaz, olamaz.
Atamadı.
Hayır.
Yes. Uzağa bir pas. Ronaldo'dan Messi.
Hadi.
Messi. Messi.
Ah be.
Messi.
Ha, hadi.
Messi.
Lan hayır, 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 hayır.
Abi ne yapıyorsun? O nasıl pas? Adam yatarak pas veriyor ya. Ya Mertens.
Hayır.
Mertens. And given away.
Hayır ya.
Geç.
Hadi, hadi tut onu. Yes, tamam.
Ya ne yapıyor?
Hayır ya abi ne yapıyorsun?
Ya top yanından geçiyor. Tutar dedim onu.
Arkadaş onu da tutarsın, tutarsın.
Gol gol. Arkadaşlar burada bir de çok güçlü kaleci olsa bile 100 kaleci yine de çok böyle golleri yiyorlar arkadaşlar gerçek.
Muslera.
Ben 100 Kobel vardı. Kobel de aynıydı. Bu golü yerdi Kobel'de. Bir daha şut deneyelim mi? Ya da bu sefer denemeyelim. Bir daha onu bir daha deneyelim.
Evet arkadaşlar gol atarsak yeneriz. Ya en azından.
Yes. O ne? O ne? O nasıl atış?
Adam böyle bir atış. Hayır.
Hocam, hocam. Hocam iki kişi beni kıstırdılar. Helalsin Merino.
Çıktı.
Neyse olsun. Biz çıkardık ama olsun. Ya.
34. dakikada maç 1-1. Şimdi Bremer verdi uzun pas. Borja, Cristiano Ronaldo.
Arkadaşlar bari bu maça yenelim ya.
Cristiano Ronaldo.
İlk maçı kaybettik.
Ya abi şöyle paslar verip durmayın ya.
Hayır.
Ben pasa basıyorum.
Abi düzgün pas verin ya. Bir de arkadaşlar güçsüzdü dediler. 70-80 olsa neyse de yani 90'lık falanlar yani.
100 güç.
Lan bu ne? Abi.
Abi karşı takım çok zor kişiler geliyor ya.
Evet arkadaşlar ya 102 ne? Bizde o kadar adam yok yani 102'lik adam yok bizde.
Vardı da ben Galatasaray'la değiştirdim arkadaşlar. Bir sefer deneyeceğim lan. Hadi Mertens.
Mertens.
Uçuyor Mertens.
Hadi.
Mertens.
Hayır ya.
Hayır ya, yamuk gitti.
Tüh.
Çok iyi vurmadım arkadaşlar Mertens.
Arkadaşlar şut da o kadar atmıyor ama pasta uçuyor yani. Ben onu anlamadım.
Değişik arkadaşlar FIFA Mobilde.
Ya
FIFA şey 23 falan var ama arkadaşlar o bilgisayar oyunu. Muslera bir hava yapalım mı?
yoksa çekeriz arkadaşlar.
Gel gel hop hop hop.
Devre arası arkadaşlar. İki gol atarsak yeneriz.
Bak bak GG falan diyor, hava atıyor. Sen kimsin? Arkadaşlar like atıp abone olur musunuz?
Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Tutamadı. Korner kullanıyorum.
Ayrıca videolarımıza arkadaşlar like atmayı unutmayın lütfen.
Evet arkadaşlar hiç like gelmiyor videolarıma.
Yani izlenmeler iyi de arkadaşlar like gelmiyor. Like'a abanmayı unutmayalım arkadaşlar.
Ya hocam Messi ittirdi ittirdi ittirerek top aldı. Sen bir şey demiyorsun. Biz şurada yanlış adama dokunuyoruz hemen.
Hadi ya yenilmeyelim. Zaten ilk maçı yenildik.
Hoca. Cristiano. Cristiano. Mertens. Mertens. Messi.
Hadi.
Messi.
Aa!
O adama çarptı. Adama çarpmasa goldü. Ya böyle bir defans yok ya.
Hayır ya.
Adam nasıl defans yapıyor? Ama adam defansta kaç kişi var? Direkt 11 defansa geliyor ya.
Hayır, hayır, hayır.
Oğlum nasıl?
Oha, onu nasıl yiyorsun abi sen?
Vardı o kastı. Normalde hızlı çekti şutu.
Abi onu da yemezsin ya.
Adamda adamlar kötü şeyler var. Bende bu var lan. Orada kastı normalde. Hızlı attı o.
Bir daha bu golü de yemezsin. Baksana hemen tutarsın sen onu ya.
Abi FIFA Mobile'de bütün kaleciler böyle ki. Ben de 102 güçlü bile vardı. Hepsi böyleydi arkadaşlar.
Arkadaşlar yenileceğiz sanırım. Zaten 65. dakikaya geldik ve 1-3 yani.
Abi bir de karşı takım
Toparlamamız için 3 gol atmamız lazım arkadaşlar. 3 gol.
arkadaşlar çok güçlü geliyor. Ben full Galatasaray yapacağım. Güçsüz de olsa bile Galatasaray yapacağım arkadaşlar. Adam gitmiş Arsenal'ı seçmiş.
Will they be able to play it in behind the defence?
They were very patient, but they no longer have the ball.
Ah be, çıkmadı. Çıksaydı güzel olurdu. Lan gol yedi sandım arkadaşlar.
O kadar kötü değil Muslera.
Arkadaşlar Muslera 91'lik olsa onu yemezdi de işte 79'luk olunca
Muslera ben de arkadaşlar 86 ne hali vardı, güzel bayağı bir şut tutmuştu. 79 işte birazcık kötü.
91'lik hali arkadaşlar mükemmel olurdu.
Ya hayır ya. Hayır. Messi, Messi, vuracağım.
Aha işte bu. Hadi bir gol atalım.
Ronaldo gol!
Gol. Ama arkadaşlar son 8 dakika.
Ronaldo!
Yani eğer 8 dakikada gol atarsak berabere biter.
Bak bak nasıl tutamadı. Oo.
Bir gol daha atarsak berabere biter. Ama çok hızlı olmamız lazım. Uzatmalar da gelir arkadaşlar.
Zor zor. Uzatmalar yani 1-2 dakika gelebilir.
Yani 1-2 dakika gelir. Hızlı eğer gol atabilirsek en azından berabere biter.
Onlar mı attı? Hayır. Nasıl oluyor?
Hayır, hayır. Abi oğlum.
Abi o topu beni ittirerek aldı. Topu beni ittirerek aldı bak.
Muslera ne yaptın abi sen?
Bak bak ne yapıyor bak. Abi ne yapıyor bana ya?
Abi Muslera nasıl tutamadım bir de onu? O çok basit bir pas goldü.
Lan oyun kasıyor arkadaşlar. Muslera bir yandan da o yüzden. Arkadaşlar.
2 dakika uzatma geldi arkadaşlar.
Abi benim oyuncular. Abi oha kaleciyle oha.
Bitti oyun. Yenildik ya. Öf.
Arkadaşlar bir maç daha. Arkadaşlar FIFA 2 gelmesini istiyorsanız 2'de güzel oynayacağım.
Evet arkadaşlar, FIFA Mobilde ikinci bölümünü arkadaşlar ikinci bölümünde de böyle kaybedersek biz videoyu durduracağız.
Söz arkadaşlar 2'de güzel oynayacağım.
Sizin için kazandığımız bir maçı koyacağız arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar ne kadar güzel gol attık. Bizim gollerimiz karşı takımdan daha güzel bence. Şu güzel pasa bak, şu güzel vuruşa bak. Adam hep beleşe atıyor arkadaşlar. Bizi ittire ittire atıyor. Burada videoyu kapatacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Eymen Erlici kanalına abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar ve videomuzu like atıp yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye bye arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kapatıyorum. Bye bye.